Bugün Trabzonspor'a dair bir müjdeyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Trabzonspor'umuzun altyapısını güçlendirmek için şehrimizde kamp eğitim merkezi projesini hayata geçiriyoruz. Trabzonspor Kamp Eğitim Merkezimiz toplam seksen iki bin metrekare alana sahip. Ayrıca merkezde yirmi sekiz bin beş yüz altmış metrekare büyüklüğünde dört antrenman sahası, otopark, idari tesisler, sosyal ve yeşil alanlarda bulunacak. Ayrıca Şenol Güneş Spor Tesisi içinde bulunan ticari ünite ve bölümleri de on yıllığına Trabzonspor'a tahsis ediyoruz.